Herkese selam. Bugün sizlere uzun zamandır çekmeyi planladığım bir video hazırladım. Aslında bana çok sorulan bir soru vardı. Doğru fondöteni nasıl seçebiliriz? Benim rengim şu, ne almalıyım, ne yapmalıyım? Böyle sorular son günlerde çok fazla gelmeye başladı. Ben de video planımda bir değişiklik yaptım ve doğru fondöten nasıl seçilir? Fondöten uzun süre cildinizde kalsın diye neler yapılması gerekiyor? Bütün detayları anlattım. Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada dikkatinizi çekiyor mu? Kestirdiğim ilk günden bu yana, hatta biliyorsunuz iki kere saçımı kestirmeme rağmen saçlarım tekrar ilk kestirdiğim boya geldi. Pirinç maskesini uyguluyorum. Kanalda anlattığım hızlı saç uzatma yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü bir kere daha saçımı kestirmem gerekiyor ki o ara makas izleri tamamen gitsin. O yüzden bir miktar daha uzatıyorum. Sonra tekrar ilk kestirdiğim boya kestireceğim. Neyse, şimdi ben doğru fondöten nasıl seçilir bunu anlatacağım size. Uzun zamandır aslında aklımdaydı. Hatta bazı notlar almıştım. Bana sorduğunuz soruların notlarını almıştım. Bugün aslında Kiko videosu gelecekti ama onu birazcık erteledim. Artık gelecek hafta izleyeceksiniz. Kiko son günlerde çok fazla indirim yapmaya başlayınca, kampanyalar yapmaya başlayınca Kiko ürünleri sorulmaya başlamıştı. Ben de elimdeki performansı yüksek ürünleri size anlatacaktım. Neyse, şimdi doğru fondöten nasıl seçilir onu anlatacağım size. Makyajın temeli olduğu için eğer ki fondöten kullanıyorsanız fondöteninizin yok gibi görünmesi, tıpkı sizin yüzünüzmüş gibi görünmesi çok çok önemli. Bu da tabii ki sizin cildinizi çok iyi tanımanızdan geçiyor. Doğru fondöten seçiminde ilk kural şudur: cildinizi, cildinizin hassasiyetlerini, şikayetlerini çok iyi bilmeniz, cilt tipinizi, cilt alt tonunuzu çok iyi bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Yani cildinizi doğru bir şekilde tanırsanız ona göre aldığınız her fondötenden de memnun kalırsınız. Birinci olarak buna dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela yağlı ciltli misiniz, kuru ciltli misiniz, karma ciltli misiniz, kuru karma mısınız? Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor ki fondöten almaya gittiğinizde satış temsilcisinin size doğru yönlendirme yapabilmesi için sizin cildinizi çok iyi bir şekilde tanımanız gerekiyor. Fondöteni satın almaya gittiğinizde cilt tipinizi çok iyi tanımıyorsanız orada işte e, cilt tipim nedir çok bilemiyorum, sizce hangisini almalıyım derseniz en büyük yanlışlardan bir tanesini yapmış oluyorsunuz. Çünkü o gün belki çok kurudu cildiniz, P M S dönemindesiniz, aşırı yağlandı. Yani çevresel faktörlerden kaynaklı ya da hormonal faktörlerden kaynaklı farklı bir şekilde yansıyorsa cildiniz o anki yönlendirmeyi yapacaktır size ve yanlış bir fondöten alacaksınız. Biliyorsunuz bu tarz ürünler de sonradan değiştirilemiyor. Hijyen kuralları gereği elimizde kalıyor. Ben de zamanında bu hataları çokça yaptım. Şimdi cildinizin tipini çok iyi bir şekilde tanıdınız. Bunu kenara bıraktık. İkincisi, biliyorsunuz ben esmerim, beyaz tenliyim demek yetmiyor. Yani bir kere zaten cildinizin tonunu, rengini çok iyi bir şekilde bileceksiniz. Bu ayrı. Ama cildimizin bir de alt tonu var biliyorsunuz. Acaba ben sarı alt tonlu muyum? Yani sıcak tonlu muyum? Ya da pembe alt tonlu muyum? Yani soğuk tonlu muyum? Ya da nötr müyüm? Bunu çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Ben daha önceden bunun videosunu çekmiştim.
Ama burada tekrar anlatmak istiyorum. Şöyle bileğinizi ışığa doğru çevirin, güneşe doğru çevirin. Böyle sıktığınızda, bileğinizi sıktığınızda şurada damarlarınızı görüyorsunuz. Eğer ki bu damarlarınızın rengi yeşilse siz sıcak alt tona sahipsiniz. Yani sarı alt tonlu ürünler tercih etmeniz gerekiyor. Bu damarlarınız mavi mor arasındaysa siz soğuk yani pembe alt tona sahipsiniz. Ama damarlarınız mesela şu an bende olduğu gibi yeşil ve mavi olarak karışıksa nötr tonlusunuz. Ben cilt tipimi, cilt hassasiyetimi, her şeyimi belirledim. Bir de spesifik sorunlarım varsa eğer, ben şimdi doğru fondöten seçmek için doğru adımları atmaya başladım. Buğday tenliyim, sarı alt tonluyum, kuru bir cildim var. Zaman zaman kuru karma olabiliyor. Lekeye eğilimli, aynı zamanda lekeli ve sivilceye meyilli bir cildim var. Bütün sorunlarımı artı cildimin özelliklerini saptadım. O zaman benim buna göre bir fondöten seçmem gerekiyor. Bu kısım çok çok önemli. En çok yapılan yanlışlardan bir tanesi, fondöten almaya gittiniz ve fondöteni bileklerinizde deniyorsunuz, elinizin üstünde deniyorsunuz. Çok büyük yanlış yapıyorsunuz. Fondöten alırken şuradaki bağlantı noktası, çenenizle boynunuz arasındaki bu kesişen noktada denemeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bir kere yüzünüzde denemelisiniz ürünü. Tabii ki burada deneme yaptığınız da doğru. O da yanlış değil ama benim makyajsız videolarımdan bilirsiniz, boynumla yüzümün alakası yoktur birbiriyle. Boynum daha koyudur, yüzüm daha açıktır. Şimdi şu kesişme noktasında denerseniz yüzünüzde denediğiniz bir ürün belki boynunuza göre çok açık kalacak ve çok keskin bir geçiş olacak. O zaman maske gibi duracak ve ürün doğal durmayacak. O yüzden şu noktada deneyip en uygun rengi seçerseniz doğruyu bulmuş olacaksınız. Tabii ki bu kadarla da sınırlı değil. Şimdi fondöteni alın. Cilt tipinize uygun olduğunu düşündüğünüz fondötenin şimdi rengini belirliyoruz. Fondöteni alın, şu bölgeye uygulayın ve sonrasında çıkın bir iki saat gezin. Bu kısım çok çok önemli veya bir gün o fondötenle geçirin. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi, ben de bu yanlışı çok yaptım. Baktım, denedim. Hmm, şahane, bu fondöten tam benim yüzüme göre dedim. Eve bir geldim. Hayalet Casper'ım. Mağazalarda genelde beyaz ışıklar var. Genelde daha ince görünürsünüz, daha pürüzsüz görünürsünüz, daha güzel görünürsünüz ve kullandığınız ürünlerin rengi daha farklı görünür. Şimdi eğer ki o beyaz ışık altında fondöteni seçtiniz, size şahane geldiyse, ona göre de seçim yaptıysanız o ışıklara aldanıp fondötenin rengini çok yanlış seçebilirsiniz. O yüzden fondötenin rengine mutlaka gün ışığında bakmanız gerekiyor ki insanlar bizi zaten doğal gün ışığındaki halimizi görüyorlar. Her gün öyle beyaz ışık önünde çekimde olmayacağız sonuçta. O yüzden mutlaka fondöteni test etmeniz gerekiyor. Ve tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi, şimdi fondöteni o an uygularsınız, yüzünüz mermer gibi olur, şahane durur. Ama bir iki saat sonra fondöten oksitlenmeye, yağlanmaya, topaklanmaya, size sivilce yapmaya başlayabilir. O yüzden mutlaka alacağınız fondötenli, ki fondötenlerin çoğu artık dünya para, birazcık zaman geçirmeniz gerekiyor.
Sonrasında doğruyu bulabilirsiniz. Şimdi bana en çok gelen sorulardan bir tanesi Estee Lauder Double Wear fondöteni sen çok iyi biliyorsun. Ben açık tenliyim. Seninle aynı cilt tonunda değilim. Ben böyle beyaz tenliyim. Sence hangi rengi almalıyım? Bu çok yanlış bir şey. Genelde ben de bunlara yönlendirme yapmıyorum zaten. Çünkü görerek bile yanlış seçtiğimiz bir şeyi hiç görmeden yönlendirme yapılması bence çok yanlış. O yüzden şu renk sana çok uygundur diyemem ki ben zaten kendi cildimi çok iyi tanıdığım için bir tek kendime doğru seçebilirim. Size yanlış yönlendirme yapabilirim. Yani birebir aynı hassasiyetlere sahipsek, aynı tondaysak tabii ki seve seve yönlendirme yapabilirim. Ama benden daha koyu, benden daha açık ya da farklı cilt tipindeyseniz hani böyle sorulduğu zaman yanlış bir fondöten alabilirsiniz. O yüzden bu sorulara ben genelde yanıt vermeye korkuyorum. Çünkü paranız boşa gider. E, hiç kimseye de böyle sormayın. Deneme imkanınız varsa deneyerek alırsanız eğer doğruyu bulursunuz, paranız da çöp olmaz. Fondöteni doğru seçmediğiniz zaman etrafta çok fazla örneğini görüyorsunuz. Fondöten yüzde maske gibi duruyor. Belki sizin de böyle deneyimleriniz olmuştur. Ve fondötenin kalıcılığı olmuyor. Yani ömrü de kısa oluyor. Yüzünüzde de maske gibi duruyor. Belki dünyanın en iyi fondöteni olabilir ama sizin cildinize uygun olmadığı için bir de ürün kötüymüş gibi düşündürebilir size. Şimdi bunların hepsini yaptıktan sonra en önemlisi fondötenin uygulama kısmına geldi. Şimdi fondötenin de kusursuz bir şekilde durmasını istiyorsanız cildinizi makyaja çok iyi bir şekilde hazırlamanız gerekiyor. Temel olarak tabii ki cilt bakımına gideceğim bu konuda. Fondöten şuralarımda pütürlenmeye başladı. Fondöten yüzüme asla oturmuyor. Fondöten yüzümde kabuk kabuk duruyor. Bunların hepsi doğru cilt bakımı yapmadığınızdan kaynaklı. Aslında bunlar fondötenin suçu değil. Eğer ki cildinize doğru bir bakım yapmıyorsanız, yani ölü derilerden arındırmıyorsanız, iyi bir şekilde nemlendirmiyorsanız o saydığım sorunların hepsini dünyanın en iyi fondöteninde dahi yaşarsınız. Fondöten uygulamadan önce cildinizi ölü derilerden arındırmak çok önemli. O zaman kusursuz, pürüzsüz durur cildinizde fondötenler. Bu soyulabilir maskeleri kullanırsanız onlar da ölü deriyi aldıkları için cildi daha pürüzsüz bir hale getirirler. Hani bazen gösteririm ya, Glam Glow'un gümüş renkli bir soyulabilir maskesi var. Ben bunu çekimlerden önce kullanıyorum. Lifting etkisi yapıyor diyorum. Eğer ki cildime peeling yapamadıysam hemen hızlı bir şekilde o maskeyi uygularım ve cildimi makyaja hazırlarım. Bu çok önemli. Yağlı ciltli olun, kuru ciltli olun. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyorum. Mutlaka kendi cilt tipinize uygun bir nemlendirici kullanmak zorundasınız. Yağlı ciltliyseniz de sonuçta nemlendiricinizi kullanmazsanız ki onlarda da yağ kontrolü vardır. Cildinizin nemini koyar, yağlandırmaz. Bakın yağlı cilde uygun nemlendiriciler. Bunları da kullanırsanız eğer o fondöten asla yüzünüzde pütür pütür durmaz.
Sonrasında baz kullanabilirsiniz. Bazlar bunun için. Mesela aşırı kuru cildiniz varsa nemlendirici özelliği olan bazlar kullanabilirsiniz. Yağlı cildiniz varsa gözenek gizleyici, gözenekleri küçültücü, yağ kontrolü sağlayan, matlaştıran bazlar kullanabilirsiniz. Bu ürünler cildinize uygulayacağınız fondötenin hem daha doğal durmasını, kusursuz görünmesini, aynı zamanda uzun süre yüzünüzde kalmasını sağlayacaktır. Şimdi bir de fondöteni cildinize göre seçmek çok önemli. Tabii ki o kısmı atlamak istemiyorum hiçbir şekilde. Kuru cilde sahipseniz çok fazla matlaştıran pudra yapıda fondötenler değil de birazcık nem veren özelliği olan fondötenleri seçerseniz çok rahat edersiniz. Yağlı cildinizde varsa pudralaşan, mat görüntü veren, yağ kontrolü sağlayan fondötenler seçerseniz çok çok rahat edersiniz. Ben burada şimdi ürün önermiyorum. Çünkü zaten bununla ilgili kanalda çok fazla video var. Üste linkliyorum. Mesela yağlı cilde uygun bir fondöteni kuru cilt kullanamaz mı? Ki bu benim en çok yaptığım şeydir. Biliyorsunuz ağırlıklı olarak lekelerim olduğu için mat bitişli, kapatıcılığı yüksek, yağlı cilde uygun fondötenler kullanıyorum. Ama ne yapıyorum? Gereğini yerine getiriyorum. Bir kere cildimi çok iyi bir şekilde nemlendiriyorum. İyi bir nemlendirici baz kullanıyorum. Bazen gerekirse çok fazla kuruluğum varsa fondötenimin içine nemlendirici bir baz ya da serum karıştırıyorum. Yüzüme uyguluyorum ki benim yüzüme de uyumlu bir hale geliyor. Ve yine en önemli noktalardan bir tanesi, hangi cilt tipine sahip olursanız olun fondöteni sabitlemeniz gerekiyor, kilitlemeniz gerekiyor yani. Sabitlemeden kastım illaki pudrayla sabitlemek değil. Fondöten yerinden oynamasın, daha uzun süre kalıcı olsun, kusursuz görünsün istiyorsanız cildinize uygun ve nasıl görünmesini istiyorsanız o tarz bir sprey uygulayabilirsiniz. Biliyorsunuz artık nemli bitişe sahip olanlar var, mat bitişe sahip olanlar var, daha kuru gösterenler var, ıslak gösterenler var. Piyasada bir sürü sabitleme spreyleri var. Siz kendi cildinizin hassasiyetine, görünmesini istediğiniz şekle göre bir sabitleyici spreyle makyajınızı olduğu gibi yüzünüze yapıştırırsınız ve gram oynamadan pürüzsüz görünerek günü tamamlarsınız. Ama onun dışında ekstra yağ kontrolü istiyorsanız, ekstra kalıcılık istiyorsanız ve tercihen pudra kullanmayı seviyorsanız transparan pudralardan, sıkıştırılmış pudralardan yardım alabilirsiniz. Bunlarla makyajınızı sabitlerseniz eğer kusursuz görüneceksiniz. Birazcık bilgi yüklemesi olan bir video oldu. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Yine merak ettiğiniz konular varsa kendi kişisel deneyimlerim doğrultusunda o konuları da sizlere anlatabilirim. Fondöten çok fazla ilgi alanıma girdiği için ve son günlerde bu konuda çok fazla soru aldığım için bu videoyu çekme gereği duydum. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız, yani abone ol butonunun yanındaki zili aktif ederseniz çok mutlu olurum. Pazar günü size bir vlog hazırladım. Uzun uzadıya bir vlog oldu. Yorumlarınızı gerçekten çok çok merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.